Efendim merhabalar. Yeni bir Ramazan ayına daha kavuşmuş bulunuyoruz. Affın, mağfiretin, hidayetin, bereketin bolluğun en fazla olduğu ay. Kur'an'ın indiği, rahmetle Cenab-ı Allah'ın bizi buluşturduğu, Hazreti Peygamber'in dolu dolu geçirmeye çalıştığı bir ay. Efendim, Ramazan ayının bereketi, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerimizde olsun. Ramazan ayı bizden önceki ümmetlere de farz kılınmış olan bir ay. Cenab-ı Allah bu ayı önceki ümmetlere de farz kıldı ve Bakara suresinde bizlere de bu ayın farz kılındığını beyan etmektedir. Şöyle ki, ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Umulur ki orucu hakkıyla tutarsınız ve bu sizin için takvaya vesile olur. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden bir berattır. Cenab-ı Allah bu ayda bizi kavuştururken bütün hücrelerimizle oruç tutmayı, bütün benliğimizle kendimizi Ramazan'a vermeyi, Ramazan'ın güzel ahlakıyla buluşmayı bizlere emreder. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Ramazan ayına kavuştukları zaman orucu en güzel şekliyle tutmaya çalışır. Orucun hikmetlerini anlamaya çalışır ve etrafındaki sahabe efendilerimize de bunu en güzel şekliyle anlatmaya çalışırdı. Efendim, oruç dediğimiz zaman aklımıza hemen sabahtan akşama kadar gelen bir açlık kalır. Oysa ki oruç bir açlık mevsimi değildir. Nefsin temizlenmesine, hidayetin bulunmasına vesile olan bir aydır. Bizler bedenlerimizi açlıkla aslında terbiye ederiz. Ruhumuzu orucun hikmetleriyle buluşturmaya gayret ederiz. İftar saatine kavuştuğumuz zaman, o günkü tutmuş olduğumuz, iftar saatine kavuştuğumuz zaman, o günkü tutmuş olduğumuz orucumuzun Cenab-ı Allah tarafından kabule şayan bir oruç olması için dualarımızı göndeririz Cenab-ı Allah'a. Efendim, Ramazan ayı içerisinde orucumuzla beraber teravihlerimiz de vardır. Bizler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazan ayına kavuşurken uygulamış olduğu teravih namazlarımızla gecelerimizi süsleriz. Efendim, iftarımızı açtıktan sonra teravih namazlarımızı kılar ve teravihlerimizin akabinde sahur için yatmaya çalışırız. Sahura kalktığımız zaman daha dinç bir şekilde sahur yapabilmeyi ve sahurun sehere yakın kısmında ise Rabbimize el açıp yalvarmayı, yakarmayı niyaz ederiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu aya kavuştukları zaman bizlere şöyle müjdeler verir.
Oruç tutan kimseler için müjdeler vardır buyurur. Her ibadet için Cenab-ı Allah'ın belli bir şekilde sevap taksim ettiği fakat orucun bundan müstesna olduğunu belirtir. Kıymetli dostlar, Ramazan ayına kavuştuğumuz zaman gündüzlerini mukabelelerimizle süsleriz. Gecelerini teravihlerimizle ihya etmeye gayret ederiz. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda bize müjdeleri var. Her kim ki Ramazan ayına kavuşur, sevabını yalnızca Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurur. Ve yine bir başka hadisi şeriflerinde her kim ki Ramazan ayına kavuştuğunda sevabını yalnızca Allah'tan umarak ve inanarak teravih namazlarını kılarsa onun geçmiş günahları bağışlanır buyurur. Kıymetli dostlar, bizim için oruç sadece açlık ve susuzluktan ibaret değildir. Bizler Ramazan ayına kavuştuğumuz zaman nefsimizi açlıktan, susuzluktan koruruz. Benliğimizi şeytanın vesveselerinden koruruz. Nefsimizin esaretinden kurtulmaya çalışırız. Dolayısıyla Hz. Peygamber Efendimizin ifade etmiş oldukları oruç bir kalkandır. Bu hadisi şerifin müjdesine nail olmaya çalışırız. Efendim, oruç bizim için bir kalkandır. Nefsin çılgın arzu ve isteklerine karşı bir kalkan, şeytanın vesveselerine karşı bir kalkan, cehenneme götürecek amellere karşı bir kalkan, Allah'ı hoşnut ve razı etmeyecek davranışlara karşı bir kalkandır. Bu duygu ve düşüncelerle oruç tuttuğumuz zaman orucumuz bizim için bir kalkan olur. Efendim, oruç bizim için aynı zamanda bir şefaatin vesilesidir. Allah katında tutmuş olduğumuz oruçlarımız, okumuş olduğumuz mukabelelerimiz, kılmaya çalıştığımız teravihlerimiz ve gece namazlarımız bizim için Cenab-ı Allah katında bize şefaatçi olacak güzel amellerdir. Dolayısıyla kıymetli dostlar, bizler Ramazan ayına kavuştuğumuz zaman Kur'an'ın engin deryasıyla da buluşmaya gayret ediyoruz. Dillerimizle Kur'an'ı okurken gönüllerimize de bunu nakşetmeye çalışırız. Ramazan'ın manevi atmosferine kavuşurken Kur'an'ın manevi atmosferiyle de kendimizi buluşturmaya gayret ederiz. Bizler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazan ayına kavuşurken en çok yapmış olduğu ibadeti, yani Kur'an'ı okumaya çalışırız. Kıymetli dostlar, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gecelerini de teravihlerle süslerdi. Teravih sözlükte dinlenmek, dinlendirmek anlamlarına gelir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bedenen teravih kılar ama ruhen ve manen bizlere şunu söylerdi: Yorulmuş olan bedenlerinizi teravihlerle dinlendirin. Dünyanın bütün stresini, bütün yorgunluğunu ruhumuzda atabilmenin gayreti içerisinde olarak teravihle dinlenmeye çalışalım.
Dolayısıyla teravih bizim için bir dinlenme vasıtası. Aziz dostlar, Hazreti Peygamber Ramazan ayının son 10 gününe doğru giderken de bizlerden şu duayı yapmayı tavsiye ederlerdi. Allah'ım sen affedicisin, affı sevensin, kerim olansın. O halde beni de affet diye dua ederdi. Kıymetli dostlar, bu yıl sevinçle ve hüzünle Ramazan ayına kavuştuk. Sevinçlerimiz rahmeti buluşumuzdan dolayı, hüzünlerimiz ise hem deprem felaketinden dolayı hem de sel felaketinden dolayı yaşadığımız acılarımızdır. Bizler acılarımızı bu rahmet mevsimiyle beraber unutmaya çalışıyoruz. Bu rahmet mevsimi ayına kavuştuğumuzdan dolayı depremzede ve selzede kardeşlerimize yardım elimizi uzatmaya çalışıyoruz ki manen orucun hikmetine vasıl olalım. Kıymetli dostlar, Ramazan'ı dolu dolu geçirmeye çalışırken Kadir Gecesi'ni de aramayı ihmal etmemeliyiz. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ın son 10 gününe kavuştuğunuz zaman tekli gecelerde Kadir Gecesi'ni arayınız buyuruyor. Çünkü bu gecede Kur'an Allah tarafından Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e verildi. Ve bu gece 1000 aydan daha hayırlı Kur'an'ın ifadesiyle. O halde bizler de Ramazan'ın son 10 gününe kavuştuğumuz zaman tekli gecelerinde Kadir Gecesi'ni aramayı ve ihya etmeyi unutmayalım. Aziz dostlar, bu duygu ve düşüncelerle Ramazan ayımızın ülkemize, memleketimize, gönül coğrafyamıza ve tüm insanlık alemine hidayete vesile olmasını, tüm İslam alemine birlik ve dirliğe vesile olmasını niyaz ediyoruz. Ramazan ayının kucaklayıcı ve birleştirici gücünün üzerimizde olmasını niyaz ediyorum. Kıymetli dostlar, şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah bayram sevincine kavuşabilmeyi, bayramın sevincini iliklerimize kadar yaşayabilmeyi ve bu duygu düşüncelerle Ramazan'ın mutluluğunu ülkemiz ve gönül coğrafyamızda daim kılmasını niyaz ediyorum. Efendim, kalın sağlıcakla, Ramazanınız mübarek olsun.